Anakondaların genellikle insanları avlamadığını ve bir anakondanın insanı yuttuğu yönünde doğrulanmış bir vakanın bulunmadığını açıklığa kavuşturmak önemlidir. Anakondalar, Güney Amerika'nın tropik yağmur ormanlarında bulunan büyük, zehirsiz yılanlardır. Öncelikle balık, kuş gibi su hayvanlarının yanı sıra kapibara ve geyik gibi memelilerden oluşan bir diyetle beslendikleri biliniyor. Ancak anakondalar, büyük avları yutma konusundaki etkileyici yetenekleriyle bilinir. Anakondaların nasıl beslendikleri ve benzersiz adaptasyonları hakkında bazı gerçekler. Çene esnekliği. Anakondaların ağızlarını son derece geniş açmalarına olanak tanıyan inanılmaz derecede esnek çeneleri vardır ve bu da onların büyük avları barındırmasına olanak tanır. Alt çene birbirine kaynaşmamıştır, bu da yılanın başından çok daha geniş olan avı barındıracak şekilde esnemesine olanak tanır. Genişleyebilen cilt ve kaslar. Yılanın derisi ve kasları, özel adaptasyonlar sayesinde büyük öğünlere uyum sağlayacak şekilde esneyebilmektedir. Anakondalar vücutlarını önemli ölçüde uzatarak kendi vücutlarından kat kat daha geniş olan avları yemelerine olanak tanır. Avını bütün olarak yutmak. Anakondalar yılanlardır, yani avlarını bütün olarak yutmadan önce sıkarak öldürürler. Bu, yılanın vücudunda hala hayatta olsalar potansiyel olarak tehdit oluşturabilecek büyük avlarla baş etme zorluğunun üstesinden gelmeye yardımcı olur. Yavaş sindirim. Büyük avı yuttuktan sonra anakondalar yavaş sindirime uğrar. Besinlerdeki besin maddelerinin tamamen işlenip emilmesi, birkaç gün, hatta haftalar sürebilir. Anakondalar büyük avları yeme yeteneğine sahip olsa da insanların doğal beslenmelerinin bir parçası olmadığını unutmamak önemlidir. Anakondalar, çevrelerinde kolaylıkla bulunabilen ve boyutları insana göre çok daha küçük olan hayvanları avlamayı ve tüketmeyi tercih ederler. Anakondaların insanlara yönelik saldırıları son derece nadirdir ve bu yılanlarla doğal ortamlarında karşılaşılmasının çoğu yaşamı tehdit edici değildir. Her durumda, anakondalar gibi vahşi hayvanlarla karşılaşıldığında her zaman dikkatli ve saygılı olunması ve hem insan hem de hayvan güvenliğini sağlamak için onlarla uğraşırken uzman rehberliğine başvurulması tavsiye edilir.